Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Tabii biraz kriz yaşasak da buradan büyük bir aile olarak çıktığımızı düşünüyorum. Yara almadan, hasar almadan, sağduyulu davranarak e, çıktığımızı düşünüyorum. O yüzden tabii ki oyuncular da mutlu, biz de mutluyuz. Yönetimimiz de mutlu. Tabii ki eksiklerimiz oluyor, hatalarımız oluyor. İfade de ettik bunları. Daha fazla da bu işleri irdelemeye gerek yok. Biz çok büyük bir aile olarak devam ediyoruz. Ee, buradan daha da bu krizlerden daha da güçlenerek çıkacağımızı bekliyoruz, umuyoruz. Öyle de olacak inşallah. Dolayısıyla e, antrenmanlarımız devam ediyor. Ankaragücü maçına çok iyi hazırlanıyoruz. Tabi burada istişarelerimizi de yapıyoruz. Özellikle hem yönetimimizle, başkanlarımızla, sportif direktörümüzle, Muzaffer Bilazer'le tabii ki eleştirilerimiz oldu. Eksiklerimizi hep ifade ettik. Ama şu andaki gelinen noktada hem yönetimimizle hem Muzaffer Bilazer hocamızla daha da istişareli, daha da güçlü, daha da birlikte bütün hareket ederek inşallah bu sıkıntıları hep beraber aşacağız. Ee, burada hiçbir şekilde art niyet yok. Eksiklerimizi belirttik. Dediğimiz gibi yani bu konuda sıralama benim açımdan yanlış oldu. Bunu bir, bir kez daha ifade edeyim. Ee, keşke daha önce yönetim sonra basın olsaydı ama artık oldu, bitti. Dediğim gibi ha, buradan buradan e, güçlenerek çıktığımızı düşünüyorum.
Hocam maça odaklanalım artık. Yani maçı konuşalım.
Hep beraber Muzaffer Hoca da, yönetimde, ben de, belediye başkanımız da hep beraber taşın altına elimizi değil gövdemizi sokmaya karar verdik. İnşallah Erzurumspor için daha hayırlı olacak bundan sonrası diyorum. Ankaragücü maçı için de rakibimiz çok formda, e, deplasmanda çok önemli bir galibiyet aldı. E, aynı puandayız. Ama biz nasıl diğer rakiplerimizden çok güzel bir şekilde döndüysek Ankaragücü maçından da çok güzel bir şekilde döneceğimizi umuyoruz. Özellikle bu hassas zaman, geç, geçtiğimiz zamanlarda e, bu maç çok daha önem kazandı. Ama ben şunun altını özellikle bir daha çizmek istiyorum. Bu oyuncular gerçekten e, bu takımı şampiyon yapmaya aday oyuncular. Bu takım şampiyon yapmaya aday takım. Bu takıma hep destek verelim. Bu Erzurumspor'un, Erzurum şehrinin takımı Erzurumspor. E, dolayısıyla daha sağduyulu davranalım. Ben de dahil olmak üzere daha dikkatli olalım hep beraber. Bu takımımız göreceksiniz sezon sonunda Allah'ın izniyle e, Erzurum şehrini çok iyi temsil edip Erzurumspor'da Süper Lig'e ait olduğu yere çıkaracaktır. Bundan hiç endişemiz yok. Maç maç gideceğiz. E, Ve Ankaragücü maçı da özellikle milli maç öncesinde, milli maç dev arası öncesi çok kıymetli, önemli puanlar, puan ve puanlar açısından ve orada yaralarımızı daha çok saracağız. Özellikle fiziksel anlamda, oyunsal anlamda size sekiz on haftayı işaret etmiştim hep. İnşallah şu maçı da çok güzel bir sonuçta geçip daha sonra da önümüzdeki o iki haftayı iyi değerlendirip artık çok daha iyi futbol oynayan, çok daha kreatif oynayan, çok daha taraftarımızı, camiamızı mutlu eden bir performans sergilemek en büyük amacımız, umudumuz da o yönde.
Hocam sakat ve cezalı oyuncular var özellikle en güvendiğimiz, en sorunsuz yer dediğimiz bölgede özellikle.
Evet.
Ee, Aykut'un, Akbaş'ın durumları Evet. herhalde hemen hemen netleşti gibi.
Evet, Aykut, Aykut da e, tam iyileşmedi. Bu milli maç arasından sonra iyileşecek, onu umuyoruz. E, Mustafa Akbaş'ı yurt dışına gönderdik. E, oradan iyi bir şekilde dönerse tekrar bir değerlendireceğiz ama zor mu kolay mı ona bakacağız. Çünkü şimdi bir daha sakatlarsak bir üç hafta dört hafta daha gider. Onu ekibimle, e, doktorlarımızla tekrar istişare yapıp hani riske ne kadar edebiliriz, etmeyebiliriz. Ama nihayetinde Mücahit de orada, Gökhan kardeş de orada çok iyi bir performans sergilediler. İşte bu büyük aile olmanın, e, derinlikli bir kadro olmanın verdiği avantaj diye düşünüyorum. Ya biz sahaya on bir kişi çıkacağız. Tabii ki o arkadaşlarımız özellikle hep bahsettik, biraz da nazar mı değdi bilmiyorum. E, stoper noktasında ligin en iyi stoperleri, hatta Süper Lig'deki evet. e, Süper Lig'de bile böyle stoperler olmayan bir anlayışta birdenbire üç tanesi işte cezası, iki sakatı oldu. Ama uzun soluklu yolda bunlar olacak. Hazırlıklıyız. E, gerçekten hem Müc- Mücahit de Gökhan kardeş de gerçekten Adanaspor maçında çok iyi performans gösterdiler. E, tekrar onlara ihtiyaç olduğunda onlar da en iyi performansı göstereceklerdir. E, Salih Hocam, e, şey, e, biz nasıl sağduyulu davrandık? Onlar da tabii ki böyle kriz dönemlerinde e, onlar da geriliyorlar falan ama onlar da sağduyulu olsunlar. Şunu unutmasınlar. Bu takım Erzurumspor'un takımı. Yani eleştirirken bile işte özellikle oyuncularımıza, biz kendimizi <laughs> geçtik, e, olabiliyor. Ama özellikle oyuncularımızın motivasyonunu bozacak eleştiriler, hakaretler, onlar olmasın. Gerçekten bu oyuncular her şeyi verecekler. Bak ben bunu hep ifade ediyorum. Ben bu oyuncu grubuna inandığım için daha önce geldiğimde çalıştığımda da söylemiştim. O oyuncu grubu da gereğini yaptı. Bu oyuncu grubu da gereğini yapacak. Taraftarlarımızdan en büyük isteğimiz şu: manevi destek.
Yani e, o gün de ifade ettim. Onlar işte mesela Adana maçında tamam e, biraz cumartesiydi, saat erkendi falan ama daha dolu tribünler önünde o, oynarsak ki Erzurumspor'un en büyük avantajı bu diye düşünüyorum. Daha dolu tribünlerde oynarsak bu oyuncular daha coşkulu oynayacak, daha iyi oyun oynayacak, daha mecbur hissedecekler. Ben de daha yani mecburuz zaten ama e, seyirci her zaman itici güçtür. İşte niye camia oluyorsunuz? Taraftarlarınızla büyük camialar oluyorsunuz. Erzurumspor'da büyük bir camia taraftarlarıyla onları hep iyi günde kötü günde yanımızda görmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Sağ olun.